Ne söylersin?
Şöyle söyleyeyim, biz taraftar olarak 90 dakikaya kadar taraftarımız, takımımız yense de yenilse her zaman arkasındayız. 90 dakikaya kadar susmayacağız zaten.
Evet.
Orası bir gerçek. Ama şöyle bir şey var. Bugün takım olarak sahada çok da iyi olmasak taraftar her zaman arkamızda. Futbolcuların arkasında. Elimizden gelen bütün desteği yapmaya çalıştık. Her zamanki gibi. Ama bu demek değildir ki yani burada 4-1 kaybettik. Yine grubun ikincisiyiz.
Evet.
Sonuna kadar iddiamızı sürdüreceğiz. Ve bu takımın sonuna kadar arkasındayız. Bunu söylemeye geldik. Söyleyeceklerim yani böyle, hani çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Hani tabii ki üzgünüz, 3 puanı kaybettik ama yas tutacak değiliz.
Evet. Artık bu maç bitti.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlar var daha. Evet.
Takımımıza destek olmaya çalışacağız. Arkadaşlarımız elinden gelen bütün her şeyi sahaya yansıtıyor. Tabii haftalar değişik. Bir hafta daha iyi top oynarsın, diğer hafta daha kötü oynarsın ama takımımız elinden geleni ardına koymuyor.
Evet. Evet.
Serdar hocamız aynı şekilde öyle. Biz taraftar olarak bütün desteği ligin sonuna kadar bu takımın arkasında olacağız yani. Hiç bunda takımımızın hiçbir şüphesi olmasın. Taraftarımızın, Trilye Spor camiasının da hiçbir sıkıntısı olmasın. Sadece buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Biz Trilye Spor taraftarı, Trilye halkı olarak Trilye Spor'dan değil, Trilye halkından, Trilye'den te buralara gelip biz takımımızı destekliyoruz. Buradan yetkililere söylemek istediğim iki çift laf var. Bizim Trilye'mizde çok güzel bir oluşum var. Bunu Trilye'ye saha yaparak daha da perçinleyebilirler. Bunu daha da Trilye'ye saha yaparak Trilye halkımızın taraftarının da desteğini alarak buradan Hayri Türk Yılmaz'a şahsım adına Trilye taraftar grup, taraftar <clears throat> herkesin adına seslenmek istiyorum. Tek isteğimiz, seneler boyu söylediğimiz bir şey var. Trilye Spor adına bir tane saha yapılması.
Evet.
Ki buradaki yapılan emekler boşa gitmesin yani. Bizim söylemek istediğimiz bu. Ama bu demek değil tabii ki biz takımımız nereye olsa, deplasmana da gitse, kendi sahamızda oynasak her zaman arkasındayız. Her zaman destekleyeceğiz.
Evet. Taraftarlık da bunu gerektiriyor zaten.
Bunu gerektirir.
Evet.
Abilerim, kardeşlerim sağ olsunlar, hiçbir zaman Trilye Spor'dan desteğini eksik etmediler. Ama buradan dediğim gibi Yani Hayri Türk Yılmaz'a seslenmek istiyorum. Trilyemize güzel bir saha adına yeni gençleri spora
Teşvik edecek, yönlendirecek.
teşvik, tabii ki teşvik etmek adına ellerini biraz taşın altına koymasını istiyorum.
Evet, orada spor yapabilecek. Biz
Şahsım adına söylüyorum.
evet, evet, evet.
Şahsım adına ve bütün taraftar adına söylüyorum.
Camianın adına evet.
Yani görüyorsunuz nasıl emek harcıyoruz.
Evet, evet.
Geliyoruz oralardan burada bağırma, yense de yenilse de. Diyeceklerimiz bunlar.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Ne demek?
Gerçekten bugün hiç susmadınız 90 dakika.
Sağ olun. Her maç öyleyiz biz. Her maç öyleyiz.
4-1 mağlup olmuş takımınızı bile tribünlere çağırdınız.
Her maç öyleyiz.
Yine desteğinizi belirttiniz.
Her maç öyleyiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ben de bir spor sever olarak.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür.